Gel sevgilim, küçük tepelerin üstünde yürüyelim karları eritmek için, tepelerle vadilerde gezinmesi için hayatı uyandıralım uykusundan. Gel en uzak kırlarda baharın ayak izlerini sürelim. Gel en yükseklere çıkalım, kırların yeşilleri giyinmesini seyredelim. Kış gecesinin topladığı örtüyü baharın fecri yaymış, şeftali, elma ağaçları onu giyinmişler de Kadir gecesindeki gelinler gibi çıkmışlar ortaya. Asmalar uyanıyor, filizleri kucaklaşan sevgililer gibi sarılmış. Irmaklar akıyor, kayadan kayaya sıçrıyor şenlik şarkıları söyleyerek. Çiçekler yayılıyor doğanın kabından, deniz dalgalarının tepesindeki köpükler gibi. Gel sevgilim, yağmurun son gözyaşlarını içelim nergis kaplarından, ruhlarımızı kuşların neşeli şarkılarıyla dolduralım, meltemin nefesini soluyalım ve menekşelerin saklandığı şu kayada oturalım, aşkın öpücüklerini alıp verelim. Kırlara çıkalım, gelen hasat günleri için ürün toplama zamanı yaklaştı. Tohumlar güneşin doğaya aşkının sıcaklığıyla olgunlaştı. Kuşlar meyvelerimizi toplamadan gel, karıncalar topraklarımızı tüketmeden gel, yeryüzünün ürünlerini toplayalım, gönlümüze çabalarımızın ektiği mutluluk tohumlarını toplar gibi ve hayat gibi doğanın bereketiyle dolduralım kaplarımızı ruhumuzun kilerinde. Gel sevgilim, yatağımızı tarlamız yapalım, örtümüzü cennetimiz, yumuşak ottan bir yastığa koyalım başımızı ve günün yorgunluğundan sıyrılıp huzuru bulalım vadideki derenin mırıltısında. Bağlara gidelim sevgilim, üzümü ezelim ve şarabı yıllandıralım. Yılların yorgunluğunu saklayan ruhumuz gibi. Haydi meyveleri karıştıralım, çiçeklerin kokularından süzelim, evimize dönelim. Çünkü ağaçlar sararıyor ve yaprakları uçuruyor rüzgar. Yazın bitmesine kederlenip ölen çiçeklere kefen yapmak için. Haydi gel, artık kuşlar deniz aşırı memleketlere uçup gittiler. Kanatlarında bahçelerin güzellikleri ve yasemin ve mersinlerin yalnızlığıyla ve son gözyaşları saçıldı çimlerin üstüne. Gel gidelim. İlkbahara kadar akmayacak artık dereler. Sevinç gözyaşları kurudu çünkü ve narin elbiselerinden sıyrıldı tepeler.
Gel sevgilim, hüzünlü ve arzulu müziğiyle uyanıklığa veda edip uykuya dalıyor doğa. Beni yanına al, yanına al ki bu soğuk nefes ayırmasın vücutlarımızı. Ateşin yanına otur benimle. Ateş kışın meyvesidir çünkü. Yılların getirdiklerini anlat bana. Kulakların rüzgarın iniltisi ve eşyaların çığlıklarıyla yorgun. Beni yanına al, yanına al ki bu soğuk nefes ayırmasın vücutlarımızı. Ateşin yanına otur benimle. Ateş kışın meyvesidir çünkü. Yılların getirdiklerini anlat bana. Kulakların rüzgarın iniltisi ve eşyaların çığlıklarıyla yorgun. Yılların getirdiklerini anlat bana. Kulakların rüzgarın iniltisi ve eşyaların çığlıklarıyla yorgun. Kapıyı, pencereleri aç çabuk. Doğanın kızgın yüzü ruhumu kederlendiriyor. Kaybedilmiş bir ana gibi yüreğimi kanatan karlar arasında oturmuş şehre bakayım. Sonra yağ doldur lambaya. Karanlığa hazır olsun. Seninle benim aramıza koy ki onu gecenin yüzüne giydirdiklerini göreyim. Su şişesini getir buraya. Bu sıkıcı günleri konuşup içebilelim. Yanıma gel ruhumun sevgilisi. Çünkü ölen ateşi küller gizliyor. Kucakla beni. Çünkü sönen lambayı karanlık kuşatıyor. Güç bizim gözlerimizde ve yılların şarabında. Uykunun karanlığındaki gözlerinle bak bana. Uyku bizi kucaklamadan sen kucakla beni. Öp beni. Karlar bütün öpücüklerinin koruyuculuğuna galip gelmeden. Uykunun okyanusu ne kadar da derin, sabah ne kadar da uzak.